Merhaba, hoş geldin. Ben Önder. Umarım çok iyisin. Ee, bir önceki bölümde dağınık bağlanmadan bahsetmeye başlamıştım. Şimdi yetişkin bağlanma görüşmesi kısmını ele alıyordum. Bir noktada kestim. Şimdi devam edeceğim kaldığım yerden. Ve o bölümü izleyenler dağınık bağlanmanın aslında nasıl olduğunu aşağı yukarı anlamıştır. Evdeki durum çok stabil değil. Çocuk bağlanma figürünü kaybettiği hissiyle ve aynı zamanda çok da korkarak yaşıyor. Her an dayak yiyebilirim diye düşünüyor. Ve yetişkinlikte de zaten geçmişi anlatırken de çok fazla duraksamalar yaşıyor. Çok parçalanmış bir kendilik algısı var. Kendisini tam olarak yaşadıklarını da anlatamıyor. Hatırladığı şeyleri duraksayarak anlatıyor. Acı çektiği belli. Ve bunları en önemli şey şuydu bir önceki bölümde bence. Çözümlenmemiş travma ya da kayıp var hayatında. Ve baba da anne de böyle davranan, dağınık bağlanmış olan, onların da aynı şekilde çocuklarından kalan çözümlenmemiş, işlenmemiş, proses edilmemiş, e, tamamlanmamış travmalar, kayıplar var. Bu kayıplar ölüm olmak zorunda değil, manevi terk de bir kayıp bence. Dolayısıyla işte anne babasına ulaşamaması, anne babasından destek görememesi, ihtiyaçlarının ve dağınık bir şekilde giderilmesi, tutarsızlıkların fazlalığı ev ortamındaki çocuğu e, bu, bu anlamda dağıtıyor. Dağınık olarak bağlanmış çocuklar diyor Daniel Siegel ve bu çocukların çözümlenmemiş travma ya da kederi olan ebeveynlerin her birinde iç uyumsuz, çelişkili veya istikrarsız zihinsel modellerin etkinleşmesi potansiyeli bulunur. Zihinsel durumları aniden değişebilir ve dışsal olarak dağınık davranış biçimine içsel olarak bilinçli çözülmeye sebebiyet verir. Yani kendini öfkelendiğinde kaybeden, öfkesini yönetemeyen, çok zararlar veren, yıpratan, e, fiziksel, duygusal istismarlarda bulunan insanların bu zihinsel durumları böyle işte. Diyor ki, dünyayı anlamlandırmaya çalışan bir bebek, zihinsel durumları aniden değişen bir ebeveyne karşı savunmasızdır. Bu durum değişiklikleri doğrudan çocuğun davranışına bağlı ve öngörülebilir tepkiler olmaktan ziyade çözümlenmemiş travma ya da kederin içsel süreçlerinden kaynaklanır. Yani bu ebeveynlerin duygu durumlarındaki bu ani değişimlerin sebebi çözümlenmemiş travma veya kederin içsel süreçlerinden kaynaklanıyor. Çocuğun ebeveyninin davranışlarını tahmin etme kapasitesi ciddi biçimde zarar görür ve zihinsel modeller aracılığıyla edinilen beklentiler düzenli bir biçimde yaratılamaz. Yani çocuğu da dağınık bağlanmış ebeveynin davranışları çocuğun zihnini de bulandırıyor ve dağınık hale getiriyor. Dolayısıyla onun da zihinsel durum değişimleri çok sık oluyor çocuk küçüklüğünden itibaren. Ve gelişimsel olarak da bir sekteye uğruyor. Bunlar işte kendisini, zihnini, duygu durumlarını düzenleyemiyor.
Evet. Örneğin diyor, yukarıda yetişkin bağlanma görüşmesi anlatılan babanın birbirinden oldukça farklı zihinsel durumlara aniden geçiş yapması genellikle kızı ya da karısı tarafından reddedildiğini hissettiği zaman meydana geliyordu. Kendisi bu deneyimi sanki bir çılgınlık hissi, ne etkinleştirecek bir şey olacakmış gibi tanımlamıştı. Bir şey patlamak üzereymiş gibi. Kafasında baskı ve kollarında titreme hissi oluyordu. Zihnin devre dışı kaldığı, patlamaya hazır olduğu, dünyadan uzaklaştı ve sanki bir tüneldeymiş gibi insanlardan uzaklaşıyor hissine kapılıyordu. Bu andan itibaren artık süreci durduramıyordu. Bu baba sürekli ve aniden korkutucu ve öfkeyle dolu bir ruh haline girdiğini inkar etmeye çalışıyordu. Bu taşkınlıklarından öyle utanıyordu ki bu ürkütücü etkileşimler esnasında ya da sonrasında kızını onarmak adına bir girişimde bulunmuyordu. Aralarındaki ilişki onarılmaksızın tekrarlanan bu iletişim kopuklukları kızın babasıyla olan ilişkisinin karışık ve güvenilmez olduğuna dair bir zihinsel model geliştirmesine sebep olmuştu. Bu kızın korkutucu deneyimlere dair örtük anıları ileriki yaşlarda kendi zihinsel durumunda ve diğer insanların davranışlarında ani değişimler, öfke patlama ya da öfkeli babasının imgeleri şeklinde kendini gösterebilir diyor. Şimdi e, görüyorsun yani e, bugün kızdığın birisi mesela veya inanılmaz itici bulduğun ya da çok ters davranan veya aşırı narsistik davranan bir yetişkinin, e, bir insanın, bir kişinin aslında çocukluğunda yaşadığı şeyleri e, düşünebiliyoruz, düşünebileceğiz artık bu bölümleri dinledikten sonra. Yani böyle bir gerçeklik var. Yani ben de bugünkü adam e, olurken çocukluğumda yaşadığım şeyler sonucunda oldum. Benim annem babam da, onun anne babası, bütün nesiller bu şekilde yaşadı. Ve artı ülkenin koşulları, insanların o koşullara verdiği tepkiler, kültürel normlar, kalıplar, katılıklar vesaireler, bunlar ekstra yük getiriyor zaten. Ailede hele böyle dağınık bağlanmış anne babalar varsa çocuklar zaten patoloji geliştirmemesi mümkün değil. Bunu anlayışla karşılamak, insanlardan nefret etmek yerine onları anlamaya çalışmak için çok önemli. Yani bilgi edinmenin en önemli bence anlamı hiç hoşlanmayacağınız bir başkasını anlayabilme kapasitesi geliştirmek. O yüzden okumak lazım, o yüzden düşünmek lazım, o yüzden felsefe yapmak lazım. O yüzden karşıtlığı e, gerçek nedenleri üzerinden irdelemek ve bunların aydınlığa kavuşması için çözümlemeler yapmak lazım. <clears throat> Travmatik deneyimler genellikle kurbanın fiziksel ya da psikolojik bütünlüğüne karşı bir tehdit içerir. Eğer travma yaşatan kişi ebeveyn, akraba, arkadaş ya da bir öğretmen gibi kendisine güvenilen bir kişi ise Bu durumda ihanete uğramışlık hissi deneyimlere yüklenen anlamlarda önemli rol oynayabilir. Benim işte ilkokulda yediğim dayak öğretmen, öğretmenimden, işte güvenilir kişi öğretmen. O öğretmen dövdüğünde beni veya diğer arkadaşlarımı o güven hissi öyle bir e, zedeleniyor ve o kadar büyük bir ihanete uğra- uğramışlık, e, uğratılmışlık hissi oluyor ki. Yukarıda tarif edilen baba bir çocuk olarak sarhoş ve öfkeli bir babanın taşkınlıklarına sürekli olarak maruz kalmıştı çocukluğunda. İçine kapanık annesi onu koruyamıyordu. İşte buna pasif zalim diyoruz. Yani zulmeden insanlar ikiye ayrılıyor. Birisi aktif zalim, doğrudan hışmını çıkaran, e, zulmeden ve bunu örseleyerek, benliği örseleyerek, karşısındaki çocuğun benliğini ya da insanın örseleyerek yapan. Buna mukabil pasif zalim de o, o kenarda duran insan, o olay, olay ses çıkarmayan insan. Aslında belki birçoğumuz pasif zalimiz. Bugün trafikte bir olay oluyor veya sokakta bir şey oluyor, müdahale etmiyoruz başımıza bir şey gelmesin diye. Ee, dolayısıyla orada aslında ses çıkarmadığımız için de belki pasif zalimiz bir noktada. Kendimiz belki e, bunu kabullenmekte güçlük çekeriz ama biraz bakarsak ters giden şeyleri düzeltmeye çalışmamak da böyle bir şey aslında. Yani ben kendimde bu şeyi görüyorum yani. Bunu da itiraf edeyim. Ve bunu düzeltmek için ne yapabilirim diye düşünüyorum bir yandan da. Ee, ama evdeki durumda çocuk çok yalnız, çok küçük, çok çaresiz, çok savunmasız. Anne hangisi dövüyorsa, hangisi duygusal, fiziksel ya da cinsel istismarda bulunuyorsa, diğeri sesini çıkaramıyorsa, yine kültürel nedenlerle vesaire, orada işte o çocuk e, daha da beter bir duruma giriyor. Kimseye güvenemiyor. Kimseye güvenemiyor artık. Ve annesi koruyamıyordu. Babasının öngörülmez kaprisine karşı korumasızdı. Çocuk babasının tükettiği alkol miktarına bakarak bu ani değişimleri tahmin edebileceğini öğrendi. Her gece babasının ne kadar alkol tükettiğini gözlüyordu. Çok fazla içince sızıyordu. Biraz içmişse azar işitiyordu. Tam kararında içmişse kovalanıp dayak yeme riski doğuyordu. Şimdi bu adam demin o görüşmeyi anlatan, işte çocuğuna kötü davranan kızına, bu adamın çocukluğunda yaşadığı şey de birebir aynı. Ve bu o travmayı, o kederi, o kaybı, o benliğinin kaybı, örselenmesine ile ilgili düşünmediği, kafasını yormadığı, yeni şeyler öğrenmeye çalışmadığı, ok- okumadığı, bunun için çaba sarf etmediği için ve böyle bir yol olduğunun farkında dahi olmadığı için e, ya da yapamadığı, yapamıyor yani zihinsel olarak bunu düşünemiyor, yapamıyor, oraya gidemiyor. E, kendi çocuğuna birebir kendi e, maruz kaldığı e, o tehditkar davranışları, o e, fiziksel istismarı e, uygulayabiliyor.
Bu adam büyük bir kızı olduğunda kızının bir şeyleri kendi bildiği gibi yapmakta diretmesi, çocukların genellikle yaptığı gibi, karşısında esnek davranmakta zorlandığını gördü. Kızının kendisine sinir olmasını, yine normal bir çocuk tepkisi aslında, reddedilme olarak algılıyor ve dağınık bağlanma örüntüsünü oluşturan öfkeli tepkiler ve ani zihinsel durum değişiklikleri tetikleniyordu. Bellek açısından baktığımızda kızının asabiyetine dair o anki algısı zihninde bir algı tasarımı, yani engram olarak temsil ediliyordu. Bu engram asabi yüz algısıyla bağlantılı diğer tasarımlar ile bağlantılanıyordu. Bunu babanın kendi çocukluğundan gelen sanal ötekinin, yani o işte nesne ilişkileri kuramından hatırlar. O sanal öteki babasının o tavrı aklına geliyor. O ona kızan, bağıran, döven tavrı aklına geliyor. Sanal ötekinin bir parçası olarak kavramsallaştırabiliriz. Baba için bu bağlantılar reddedilme hissinin dayak, bağırış, çağırış, e, horlanma, aşağılanma, küçümsenme, dalga geçilme, bunlar hep e, şey yapıyor. Reddedilme hissi uyan, uyandırıyor. Dolayısıyla reddedilmek e, noktasında müthiş bir şey var. Mesela bende de çok uzun yıllar boyunca var. Hala da var. Eğer birisi e, beni dinleme, dinlemezse veya birisi gerçekten anlatmak istediğim şeyi anlamaya çalışmazsa veya beni sözümü keserse veya anlamaya çalışmadan, bu mesela bende bir reddedilmiş hissi uyandırıyor. Neden? Çünkü o işte çocukluğumda öğretmenin bana attığı dayak belki de bende bu hissi yaratmış ve o e, ve bu da beni şey yapıyor, tetikliyor o noktada. Baba için bu bağlantılar reddedilme hissinin duygusal tasarımını ve bununla alakalı geçmişte deneyimlerden örtük anıları kapsıyordu. Ee, işte davranışsal düzeyde kaçma dürtüsü, algısal düzeyde öfkeli baba ve depresif anne imgeleri, bedensel düzeyde gerginlik ve belki acı duyumsamaları yaşıyor. Baba herhangi bir şey hatırlıyormuş gibi hissetmiyordu. Bu örtük anıları şu anki gerçekliğin parçası olarak şimdi burada deneyimliyordu. Bu örtük süreçler öznel dünyasını oluşturuyor ve içsel deneyimlerini örgütlüyordu. Bu durumda baba örtük anılarla boğuluyor ve aniden çocukluğunun bu eski ve bütünüyle ailesel olarak ailesel olan reddedilme, öfke, korku ve çaresizlik hisleri dolu zihinsel durumlarına dönüyordu. Bu güçsüzlük ve kopmuşluk hissini utanç olarak deneyimliyordu. Kızının asabiyetini kendisine karşı öfke olarak algılaması kendi içinde bir aşağılanma hissini tetikliyordu. Kendini bu çığ gibi büyüyen histen kurtaramadan hiddete kapılıyordu. Bu başkalaşmış, çözülmüş ruh halinde normalde yapmayı asla tercih etmeyeceği bir biçimde kızını korkutan davranışlar sergiliyordu. Yani burada e, görüyorsun, hep geçmişe gidiyoruz. Travmanın aslında bununla ilgili bir kitap var. What Happened to You? Sana ne oldu? Ee, geçmişte aslında sorgularken birisinin e, yaşantısını e, neden böyle yapıyorsun, neden böyle davranıyorsun dan çok sana ne oldu sorusunu sormak önemli. Kitap bunu anlatıyor ve bunu da stres travma bağlantısı üzerinden anlatıyor.
Stresin ne olduğunu anlatıyor vesaire. Hem nörolojik olarak hem biyolojik olarak vesaire. Aynı zamanda da travmayı çok iyi anlatıyor ve travmanın da işte nasıl geçmişe seni götürdüğünü, o işlenmediği sürece, tamamlanmadığı sürece ve çözülmediği sürece nasıl benzer olaylar yaşandığında e, o anı dö- dönüldüğünü anlatıyor. O kitaptan muhakkak bölüm yapacağım. Ve işte oradaki yaşadığımız şeyler, o yüzden halletmek zorundayız. Yani anlatabiliyor muyum? Senin bir sorunun varsa bugün, bu sıkıntın varsa bunu halletmek zorundayız. Bende de oluyor, öfkeli oluyor. Bunu halletmeye çalışıyorum en azından. Anlatabiliyor muyum? Bunu kabul ediyorum. Buna utanmıyorum. Çok utanmışım, çok suçlamışım kendimi. Abi utanmıyorum. Kendime sahip çıkıyorum. Öfkeni e, azaltmanın ve gerçek duygularına konuşabilmenin, yani öfke ikinci duygu, birinci duygunun üzüntü, korku, yalnızlık, hayal kırıklığı, e, bunların konuşulabilmesi e, ve yapılanlardan, yaptıklarından dolayı utanmak yerine bunu anlamaya ve çözümlemeye çalışmak öfkeni bizatihi azaltıyor, birinci duyguyu öne çıkarıyor bu sayede. Dolayısıyla çok önemli. Bunlar işte hiç yapamayan bir, bir birey yetişkinliğinde o bağlanması, yani dağınıksa işte buradaki baba gibi çocuğuyla olan etkileşiminde kendi babasıyla evet, yaşadığı o travmatik anı, anlara geri dönüyor otomatikman. İşte savaşta gazi olmuş birisinin patlamalar, yaşadığı patlamalar, kaybettiği arkadaşlarının kendi içindeki o travma sonrası stres bozukluğu denen hadise işlenmediği sürece en ufak bir egzoz borusundaki o pat sesi bile onu yere atlamasına neden oluyor. Burada da aynı şey gerçekleşiyor. Çocukken tekrar tekrar bu ruh hallerine gir- girmiş olmak, bu durumların babanın nöral ağlarına iyice, ağlarında iyice kökleşmesine sebebiyet vermiştir. Bunlar utanç ve aşağılanma hisleriyle dolu, korku ve endişe duyulan durumlardı. Acı verici, ümitsiz, mahkum edici ve korkutucu. Sürekli etkinleştirilen zihinsel durumlar kişinin karakterine dönüşebilir. Ee, evet, aynen öyle. Yani bir şey yani bir kere yaparsan böyle olur, bin kere yaparsan işte artık o senin davranış karakterinin haline dönüşür. Ee, anlayışı aslında bu tabii. Yani şimdi nöral ağlardan bahsedersek H E P S diye bir şey var. Ee, bir H E P S kuramı diye bir kuram var. Orada aynı nöronlar sürekli birlikte ateşlendiğinde, birbirine bağlandığı, birlikte ateşlendiğinde gitgide o nöral ağ e, gelişkin hale geliyor ve, ve çok daha fazla hayatında yer işgal etmeye başlıyor. Mesela bu çocuğun babasından yediği dayakla horlanması, e, o horlanmayla ilgili anının oluştuğu e, o nöral ağlar sürekli çocukluğunda tekrarlandığı için gitgide büyüyor ve çok daha aktif hale geliyor. Dolayısıyla o sürekli etkinleştiği için de bir yerden sonra oradaki utancı, oradaki aşağılanma hissi kalıcı hale geliyor. Bunu ne yapman lazım? O nöral ağların birlikte ateşlenmesini, birbirine bağlanmasını e, engellemek için Senin bu şeyden çıkman gerekiyor. Yani onu etkin, etkin hale getirecek olaylar ve durumların dışına kendini çıkarman gerekiyor. Kendi medite edebilmeyi bilmen gerekiyor. Sakinleşmeyi öğrenmen gerekiyor. Yani bunların taktiklerini, şeylerini, yöntemlerini belki de. Dolayısıyla burada bu adamın travmatik deneyimlerinin çözümlenmemiş olması korktuğu bu durumlara kontrolsüz biçimde girmesi riskini yaratıyordu. Babanın iç dünyasında yaşadığı bu dağınıklık kızıyla arasındaki etkileşimleri doğrudan şekillendiriyor. Kızı da kendi içsel dünyasında aynı dağınıklığı yaşamaya başlıyor. Bu aileyi tedavi etmek için zihinsel durumlarındaki ani değişimleri ve geçmişlerindeki ilişki örüntüleriyle olan bağlantılarını anlamak gerekir. Eğer çözümlenmemiş travmayı tedavi ederek bu kişilere yardımcı olabilirsek, böylece ilişki bozukluklarının nesilden nesile geçme döngüsünü değiştirebiliriz. Bu döngü yıkıcı, duygusal acılar üreten ve daimi kılan döngüdür. Evet. Burada bir de kırılma ve onarıma diye bir bölüm var. E, vaktim var biraz daha bu bölüm için. Ondan da burada kısaca bir sayfa zaten ondan da bahsedeyim. Çocuk ile bağlanma figürü arasında öngörülebilir ve tekrarlanan kişiler arası bağlantı örüntüleri gelişimin düzgün ilerlemesi için gereklidir. Öngörülebilir ve tekrarlanan ama bunlar tabii tutarlı, uyumlu, efendime söyleyeyim, e, gerçekçi, sevgi dolu, şefkat dolu, anlayışlı, hoşgörülü tekrarlanan ve öngörülebilir e, bağlantı örüntüleri olması lazım anne ile çocuk arasında. Bağlantının koptuğu zamanlar hep olur. Bu normaldir. Bu anların ardından onarım ve yeniden bağ kurmak gelebilir. Bu da mümkündür diyor. Yani anne çocuğuna ya da bakım veren figürü çocuğuna yanlış davrandı en basit anlatımda. Sonradan bunu onarmak için her zaman bir şansı vardır o bebeğe karşı vesaire. Yeniden bağ kurabilir. O bağ kopabilir. İşte kendi içindeki bir sorun olabilir, travması olabilir, o anı tetiklenebilir, reddedilmiş hissiyle. Bebeği uyutamıyordur. Bebek ağlıyordur, koliktir ee, ve susmuyordur. Artık buna tahammül edemiyordur, edemiyordur. Baba ilgisizdir, anne her şeyi yapıyordur. En sonunda çocuğu yani yatağı hızlıca bırakmış olabilir vesaire. Yani orada bir korku, bir tehlikeli durum içine sokmuş olabilir çocuğunu. Sonradan bunu düzeltebilir. Her türlü güvensiz bağlanmada bağ kurma ve onarım problemleri vardır. Kaçıngan olarak bağlanmış ebeveyn çocuk çiftlerinde bağlantılar çok az ve yatıştırmayacak biçimdedir. Onarım yoktur. Kaçıngan olarak bağlanan çiftlerde bağlantılar öngörülemez ve zaman zaman bunaltıcı ve duygusal olarak zorlayıcıdır.
Etkileşim kurma ve yalnız kalma ihtiyaçlarına tutarlı saygı gösterilmez. Bu durumlarda onarımın kendisi aşırı uyarıcı olabilir. Örneğin işgalci bir ebeveyn bağlantıyı tekrar kurmak isteğiyle bebeğin gözünü kaçırıp uyarılma, sıkıntı seviyesini düzenlemesine izin vermeyebilir. Uyumlanma icabı geri çekilmenin gerektirdiği yerde ebeveyn doğrudan bağlantı kurmakta ısrar etmesi ebeveynin çocuğu bunaltacak ve ebeveynle kurulan bağlantıda güvenilir rahatlık olmadığını öğretecektir. Ben bunu çok önemli bulmuşum ve acayip önemli demişim. Not almışım. Yani onarmak isterken de zedeleyebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani orada artık bakım veren kendi ihtiyacını, kendi inadı, inadı uğruna ısrarlı bir şekilde çocuğunu degrade etmeye devam ediyor olabilir onu onarmak isterken. Ee, dolayısıyla bazen çocuktan geri çekilmen lazım. Veya işte çocuk oyun oynarken onu işgal etmemen lazım oyun alanında. Veya uyurken uykuda öpüp onu uyandırmaman lazım vesaire. Dolayısıyla orada böyle bir şey var. İşgalci ebeveyn e, e, davranış örüntüsü var. Onu e, onarmak istese de yapamıyor. Çünkü o doğru yöntem değil. Orada belki de zaman vermesi lazım. Alan açması lazım çocuğa. Dolayısıyla işte kaçıngandan bahsetmiş. Kaçıngan da öngörülemez diyor. Zaman zaman bunaltıcı ve duygusal olarak zorlayıcıdır diyor. Dağınık bağlanma görülen ebeveyn çocuk çiftlerinde etkileşimler bağlanmak ya da onarmak için uyumlu hale gelmeme ya da fırsatları kaçırmanın çok ötesine geçerek bunaltıcı dehşet ve çaresizlik kaynağına dönüşebilir. Bu vakada çocuk gerçekte sıkıntının kaynağı olan bakıcısı tarafından yatıştırılmaksızın yoğun biçimde uyarılmış bir sıkıntı durumuyla baş başa kalır. Çocuğunu korkutan ya da ondan korkan ebeveynlerdeki tekrar eden deneyimler dağınık bağlanma geliştirir. Bu etkileşimlerin ardından bu gibi ebeveyn çocuk çiftlerinin iletişim bozulmalarında onarım süreci meydana gelmez. E, nasıl onarırsın ki diye soru yaz, yazmışım buraya. Korkutucu olaylarla bu şekilde yüz yüze gelmenin ardından genellikle ebeveyn kendi yönünü şaşırmış veya inkar halindedir. Dolayısıyla çocuğun onarım deneyimi yaşama imkanı olmaz. Çocuk ebeveyn arasında devasa ve korkutucu mesafe yaratmış olan bunaltıcı dehşet hisleriyle bağlantısızlık durumunda dona kalır. Evet, şimdi yani bu tabii doğrudan ruh sağlığını etkiliyor. Demek ki yani bağlanma stilleri e, bizim çocukluğumuzdaki bağlantı stillerimiz bizim doğrudan ruh halimizi belirliyor. Yani bütün kişiler arası ilişkileri, özneler arası ilişkileri doğrudan belirliyor. Ben bugün birisine karşı nasıl davranıyorsam o davranışın kaynağında aslında annemle bakım veren figürümle nasıl bağlandığım e, gerçeği yatıyor. Yani onun üzerine eğildiğimde, onu anlamaya çalıştığımda bağlanma stilini keşfediyorum. Hangi bağlanma stiline sahip olduğumu anlıyorum ve bunun üzerine de güvensiz bağlandığımı eğer anlıyorsam e, bunu bir terapist eliyle de e, yapabilirsin ki daha sağlıklı olan bu tabii. Ya da benim gibi kendine yardım tekniğiyle e, bu konuda ciddi kitaplar okuyup bunu anlamaya çalışabilirsin. Ve sonrasında da bu stili, güvensiz bağlanma stilini, güvenli bağlanma stiline dönüştürebilirsin. Burada o bağlanma stiline bağlı olarak yaşadığın kırılmalar E, onarılmamışsa eğer sen o bağlanma stiliyle devam ediyorsun. Güvensiz bir bağlanma stili. Yaşamını doğrudan etkiliyor dediğim gibi. Ama onarılmışsan da işte o zaman sıkıntı yok. Güvenli bağlanmış bir çocuk olarak büyüyorsun. Ee, burada çoğunlukla güvensiz bağlananların aslında bence top, bizim toplumun büyük bir yüzdesi böyle. E, ki araştırmalar tam tersini söylüyor. Bilimsel araştırmalar. E, güvenli bağlanmanın daha fazla olduğunu toplumda söylüyor. Ama bence ülkeden ülkeye değişir bu. E, ve bu bunun düzelmesi, bunun onarılması çok önemli. Dolayısıyla bugün anne baba olanlara da sesleniyorum. Çocuklarınızla aranızdaki bağı zedelediyseniz veya bazı davranışlarda onları üzdüyseniz, korkuttuysanız bunu onarmak için hiç geç değil. Bunu da öğrenmiş oluyoruz. Yani her şeyi aslında tedavi etmek, her şeyi gerçekten kaynağına inersen tedavi edebilmen mümkün. Hani şey var burada, bir İngilizce'de bir cure e, e, diye bir kelime var. Yani tedavi etmek, bir de healing denen iyileşmek. Asıl mesele iyileşmek. Tedavi semptomları tedavi eder. Tedavi, yani bugünkü ortodoks tıp bunu yapar. Semptomları giderir, rahatlatır, senin hayatını daha konforlu hale getirir. Ama seni gerçekten kaynaklı iyileştiremeyebilir. Dolayısıyla iyileşmek, healing dediğimiz hadiseye eğilmek çok daha önemlidir. Ee, bunu da özellikle söyleyeyim. Ee, ben bu bölümden sonra e, kaçıngan ve kaygılı bağlanma stilleri arasındaki farklara değineceğim. Ama bunun için yine kitaba başvuracağım ve kitapta yeniden bir okuma yapıp e, bir liste oluşturmayı düşünüyorum. O listeyle karşına geleceğim ve liste üzerinden gideceğim ki çok doyurucu ve kalıcı olsun o bölümdeki söyleyeceklerim. E, belki de e, o bölüm içerisinde ya da bir başka bölümde de e, finish yapacağım, e, bitireceğim ve orada da genel olarak tüm buralar, bu, bu şeyden, e, meselelerden ne anladığımı e, tüm savunmasızlığımla, kırılganlığımla paylaşmaya e, çalışacağım diye düşünüyorum. E, o güne dek kendine çok iyi bak. Umarım faydalı olur. Lütfen yaz. Bu bölümleri çok önemsediğini biliyorum. E, bunu daha çok kişinin anlaması ve e, daha çok kişiye bu bölüme ulaşmasını diliyorum hayattan, kainattan. E, ve en azından e, daha bilinçli bir şekilde hayatımızı yaşayalım. Yanlışlarımızı bilerek yapalım ve bunları düzeltmek için sebebimiz olsun bu sayede. E, kendimize kızmak, kendimize e, öfkelenmek ya da işte utanmak, kendimize utanmak yerine daha sağlıklı e, insanlar ve da duygular e, yaşamaya gayret edelim. E, bunun için de işte önceki, öncelikli olan şey anlayış geliştirmek. Kendine çok iyi bak. Bay bay.